Biz Posofluyuz. Fasulye yemeyiz, lobya yeriz.
Biz Posofluyuz. Ne yapıyorsunuz değil, ne ediyorsunuz deriz.
Biz Posofluyuz. Sinirlendiğimizde zukum kalacak deriz.
Zuhuma kalır.
Biz Posofluyuz, sinirlenmeyiz, hersleniriz.
Biz Posofluyuz. Mısır değil, lazut yeriz.
Biz Posofluyuz. Suratımızı asmayız, muruslarımızı dökeriz.
Biz Posofluyuz. Çingene demeyiz, poşa deriz.
Biz Posofluyuz, ıslanmayız, coşlanırız.
Biz Posofluyuz. Ayı yavrusu demeyiz, palah deriz.
Fışkı demeyiz, ahbun deriz.
Biz hala demeyiz, bibi deriz.
Biz Posofluyuz. Ayakkabı değil, çaluk giyeriz.
Biz Posofluyuz. Civciv değil, cucul deriz.
Biz Posofluyuz. Kedi değil, cindal deriz.
Biz Posofluyuz, üşümeyiz, gagaşlanırız.
Biz Posofluyuz. Erik yemeyiz, cancur yeriz.
Biz Posofluyuz. Patatese kartopu deriz.
Biz Posofluyuz, köpek yavrusuna pitik deriz.